Herkese merhaba arkadaşlar. Oyuncak Anlatıyorum'dan bir yeni video ile beraber karşınızdayız. Oyuncak Anlatıyorum kanalımızın videoları devam edecek. Bugün LEGO Minifigür sürpriz paket açılışı yapacaktık. Ancak videoyu daha önceden çekerken ufak bir aksaklık oldu. Paketi açmış bulundum. İçerisinden çıkan minifigürü şimdi sizlere biraz sonra inceleyerek anlatacağım. Bugün ee, seri on üçten minifigür, LEGO minifigür serisinin minifigür temasından çıkan on üçüncü seriden bir paketin açılışını yapacağız. Daha doğrusu açılışını yaptığımız bir paketin içinden çıkan minifigürü inceleyeceğiz. Ve e, güzel bir minifigür çıktı. Hemen e, minifigür incelemeye geçiyorum. Hemen ondan önce tabii biliyorsunuz paketin içerisinden bir adet koleksiyoncu listesi çıkıyor ve bu seride hangi minifigürler olduğunu bize gösteriyor. Bildiğiniz gibi her seride on altı farklı minifigür bulunuyor. Farklı karakterlerde, farklı meslek gruplarında, farklı fantastik karakterlerde pek çok minifigür bulunuyor. Evet, işte şimdi bize çıkan, bu seriden çıkan, on üçüncü seriden çıkan bir minifigür olan işte Galaxy Trooper adlı minifigürümüzü görüyorsunuz. Bu minifigür e, biraz bilim kurgusal bir minifigür, uzay savaşçısı diyebiliriz Galaxy Trooper'a. Gördüğünüz gibi elinde silahları olan bir minifigür. E, silah, iki tane silahı var hem de. Bu aksesuarı başka minifigürlerde de kullanabilirsiniz. Evet, ilginç bir, e, çok ilginç bir e, şey e, var. Neyi var diyeceksiniz. İşte şu kasketi altında, yani kaskı var gördüğünüz gibi ve e, sanki bir arkasında kask olduğu için cam varmış gibi bir efekt söz konusu. Aslında kask gördüğünüz gibi içi boş e, ve yüz kısmı boyalı geliyor minifigürün. Hemen burada size biraz daha, evet, şöyle yapayım. Evet, yüz kısmı gördüğünüz gibi e, boyalı geliyor. Sanki kaskı taktığınızda, kaskı taktığınızda e, arkasın, sanki bir camın arkasından bakıyormuş gibi bir görüntü vermek için yapılmış. Kaskı çıkardığınızda ise minifigürümüzün ikinci bir yüzü söz konusu. O da arka tarafında, gördüğünüz gibi yüzün arka tarafında. O zaman da bu şekilde savaşabiliyor veya bu şekilde kullanabiliyorsunuz. Hemen arka tarafında gösterecek olursam çevirdiğinizde arkasında da yüzü var. Evet, gördüğünüz gibi arka e, zırhının arkasında yine bir sembol. Ön kısmında yine e, iki tane göz, sağ göğsünde ve sol göğsünde olacak şekilde iki tane ayrı sembol var. Torsosu, yani zırhının altında kalan vücut parçası, e, kıyafeti diyelim, siyah, düz, herhangi bir desen söz konusu değil. Dizlerinde, e, diz kısmında e, desenler ve pantolonun yan kısmında yine ufak çizgili desenler söz konusu. E, ve bu anlamda da e, böyle bir minifigür bize çıktı. Açıkçası minifigürü sevdim. Gayet güzel bir minifigür. Çift yüzü var ve e, kaskı takacağınız zaman bu yüzünü kullanıyorsunuz. Kaskı takacağınız zaman bu yüzünü kullanıyorsunuz. Ve e, Bu yüzü kullanıyorsunuz ve e, uzayda veya indiğiniz çeşitli gezegenlerde artık e, şey yapıyorsunuz. Savaş, e, gönül rahatlığıyla savaşabilirsiniz. Oradaki coğrafyadan etkilenmeden arkadaşlar. Evet. Böylesine bir minifigür, bugün on üçüncü seriden bir minifigür paketinin içinden çıkan minifigürü inceledim sizler için. Hepinize teşekkür ediyorum. Oyuncak Anlatıyorum kanalına abone olmayı unutmayın. Yepyeni Lego oyuncak videoları, Lego minifigür videoları ve pek çok alanda oyuncak açılışları, paketleri ve ince, paket açılışları ve incelemeleri sizleri bekliyor olacak arkadaşlar. Herkese iyi akşamlar diliyorum.